Kast Sokağı'ndan herkese merhaba. Bugün Show T V'nin sevilen dizisi Veliaht üzerine konuşacağız. Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Veliaht dizisi Instagram'da bir paylaşım yapmış. Yahya ile Timur'un fotoğrafları var. Fotoğrafta da otogarda savaş başlıyor diyor. Ve fotoğrafın altında da daha yeni başlıyoruz diye bir ibare var. Yani ortada final vesaire yok. Geçen hafta Veliaht reytinglerinde bir düşüş vardı. Bu düşüşten sonra acaba Veliaht final mi yapacak diye bir kaygı başladı Veliaht izleyenlerinde. Ama ben öyle bir durum olacağını düşünmüyorum. Daha önceki videolarda da paylaştım. Bana göre Veliaht dizisi en kötü ihtimalle sezon sonuna kadar gidecektir. Erken final gibi bir durum yaşanmayacaktır diye düşünüyorum. Geçen bölümde hatırlarsanız Zülfikar erken seçime gitmişti ve daha sonraki süreçte de Timur'u aday göstermişti. Ve muhtemelen Timur'un karşısına da Yahya çıkacaktır diye düşünüyorum. Eğer Zülfikar tekrardan aday olsaydı muhtemelen burada karşısına Hemşinli çıkacaktı ve Yahya da onu destekleyecekti diye düşünüyorum. Çünkü Yahya şu anda daha o otogarda yeni. Burada Hemşinli'yi bir şekilde kullanabilir onun arkasından. Ama ve lakin Zülfikar'ın burada Timur'u aday göstermesi bana göre Yahya'nın da bazı planlarını bozdu diye düşünüyorum. Şimdi muhtemelen Timur'un karşısına da Yahya aday olarak çıkacak ama Yahya'yı bu adaylık konusunda tetikleyecek bir şey olacaktır gibime geliyor. Yani önümüzdeki bölüm Yahya'nın köşeye sıkıştığı, Yahya'nın bir darbe aldığı bir şey olacak ve ondan sonraki süreçte de Yahya bir şekilde ben adayım diye ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu seçimi öyle veya böyle bana göre Timur kazanacak, orası kesin, ama bu seçim süreci içerisinde de Timur'la Yahya'nın muhtemelen gerçekten de bir savaş halinde olduğunu göreceğiz. Ve zaman zaman belki de Timur'un Yahya'ya, Yahya'nın da Timur'a belden aşağı vurduğunu göreceğiz. Biz Erkan Kolçak Köstendil'in Çukur dizisindeki bu Vartolu Saadettin karakterinden sürekli olarak hani belden aşağı vurduğu sahneleri biliyoruz. Muhtemelen burada Yahya'dan da bize bir Vartolu Saadettin performansı izlettireceklerdir diye düşünüyorum. Şu anda ben Timur'un deşifre olacağını vesaire düşünmüyorum. Gülşah gördü, Gamze yani eski nişanlısı bir şekilde onu tanıdı, peşinde dolanacaktır. Timur muhtemelen bu süreç içerisinde, yani bu seçim süreci içerisinde Yahya ile mücadele ederken diğer taraftan bazı şeylerle de mücadele etmek zorunda kalacak. Tamamen kendisini deşifre etmemeye çalışacak. Ama bu sadece bu eski nişanlı ve kardeşle kalmayacak. Muhtemelen Timur'u tanıyan başka karakterler de gelecektir ve Timur'la alakalı Timur'un hikayesi de bana göre deşilecektir diye düşünüyorum. Ama bu hikayenin sonunda bana göre öyle veya böyle Timur bu seçimi kazanacaktır diye düşünüyorum. Lakin son günlerde konuşulan şeylerden bir tanesi de şu: Timur gerçekten de Zülfikar'ın oğlu olabilir mi? Olabilir. Yani ben açıkçası son iki bölümdür aslında buna olabilir demeye başladım. Eğer burada Zafer gerçekten de Saim'in oğluysa Salim bir şekilde hem kendi oğlunu korumak için hem de Zülfikar'a kendi oğlunu vermek için böyle bir oyun oynamış olabilir diye düşünüyorum.
Eğer gerçekten de Timur Zülfikar'ın oğluysa burada bana göre bunu vezir de bilmiyor. Saim bazı şeyleri biliyor gibi geliyor. Saim bu diziye bir giriyor, bir çıkıyor, bir giriyor, bir çıkıyor, bir bölüm var, bir şeyleri ortaya atıyor. Ondan sonraki süreçte bir bakıyoruz Saim yok. Geçen bölümde Saim yoktu. Ama muhtemelen ilerleyen süreçlerin böyle kilit karakterlerinden bir tanesi bu Saim olacaktır diye düşünüyorum. Bana göre Saim burada Zülfikar'ın geçmişiyle alakalı bazı şeyler biliyor. Bana göre burada Saim Zülfikar'ın geçmişiyle alakalı başka şeyler biliyor. Vezire de söylemediği başka şeyler biliyordur diye düşünüyorum. Belki de şu ana kadar Zafer'in Zülfikar'ın yanında güvende olduğunu düşünerek herhangi bir şey yapmadı. Ama artık Zafer'in dışarı çıkması gerekiyordu. Ama burada Zafer dışarı çıksaydı muhtemelen Yahya burada Zafer'i öldürecekti ve muhtemelen Saim de bunu biliyor. Yani Yahya'nın Zülfikar'dan bir intikam almak istediğini ve o yüzden de muhtemelen burada Zülfikar'ın kendi soyunu kurutacağını. O yüzden burada Saim bana göre ikili oynayacaktır diye düşünüyorum. Yani burada oğlunu belki şu ana kadar korudu orada ama bundan sonraki süreçte korumak için de Zülfikar'a yeni bir oğul verdi. Belki de gerçek oğlunu verdi burada Zülfikar'a. Bu ilerleyen süreçlerde bizim karşımıza çıkacak. Böylelikle hem Zülfikar'a kendi oğlunu vermiş hem de kendi oğlunu korumuş oldu burada Saim diye düşünüyorum. Saim'in bu Muharrem Kaptan'ın ölümünde elbette ki bir parmağı var. Şu anda Yahya ile yakın olsa da şu anda bana göre Saim zaten Yahya'ya bilerek yaklaştı diye düşünüyorum. Yani şu anda muhtemelen Yahya da Saim'e güveniyor. Saim'in de Zülfikar'la alıp veremediği bir şeyler olduğunu düşünüyor. O yüzden muhtemelen Saim'e karşı yakın davranacaktır burada Yahya. Babasıyla da arasının iyi olduğunu düşünerek. Ama ve lakin burada Saim Yahya'dan öğrendikleriyle beraber farklı bir entrika çevirecektir diye düşünüyorum. Hatta vezirin de dışında farklı bir entrika çevirecektir diye düşünüyorum. Şu andaki otogarda Yahya ile Timur arasında başlayacak savaş muhtemelen farklı konuların, farklı savaşların başlamasına da sebep olabilir. Muharrem Kaptan deyim yerindeyse bir şekilde aslında vezirle Saim'in yüzünden bok yoluna gitmiş. Yani suçsuz yere öldürülmüş. Ama burada Muharrem Kaptan'la alakalı başka durumlar da çıkabilir diye düşünüyorum. Burada bu bölümde Vezir'le Timur'un gittiği bir tamirhane vardı. Oraya Vezir Timur'un gelmesini istemiyordu. Muhtemelen Vezir kendisi gidecek. Bir şekilde onlara gözdağı verecek vesaire. Böyle bir durum gerçekleşecekti ama daha sonraki süreçte adam Vezir'le Timur'u görünce kaçıp gitti. Orada Vezir bana göre adamı direkt öldürmek istiyordu. Yani bir şekilde elinde olsaydı, Timur orada olmasaydı belki de ortadan adamı tamamen kaldıracak. Çünkü o adamın konuşması demek bir şekilde vezirin de planlarının ortaya çıkması demek diye düşünüyorum. Ben o adamın Saim'le alakalı olduğunu düşünmüyorum. Eğer o adamı, yani o tamirhanedeki adamı bir şekilde Saim biliyor olsaydı bence vezir öncesinden Saim'e haber verir. Saim de bir şekilde o tamirhaneye haber verirdi. O yüzden muhtemelen vezirin de Saim'den gizlediği şeyler var gibime geliyor. Yani şu anda bu dizinin içerisinde vezirle Saim her ne kadar geri planda kalmış olsa da muhtemelen hem geçmişteki olayların sebepleri hem de şu andaki birçok sırrın sebebi diye düşünüyorum.
Toparlayacak olursak muhtemelen önümüzdeki haftadan itibaren Yahya da e, adaylığını koyacak bu seçimlerde Timur'un karşısına ve ondan sonraki süreçte Timur'la Yahya arasında net bir şekilde bir savaş başlayacak ve birbirlerine belden aşağı vurmaya çalışacaklar diye düşünüyorum ama kazanan elbette ki Timur olacaktır. Diğer taraftan da burada Timur'un gerçekten de Zülfikar'ın oğlu olma ihtimali var diye düşünüyorum. Saim Zülfikar'la alakalı geçmişten muhtemelen bazı şeyleri biliyor. Burada kendi oğlunu korumak için Timur'u gönderdi. Timur'u seçmesinde de bana göre net bir sebep vardır diye düşünüyorum. Yani burada kendi oğlumu korumak için vesaire gibi şeyler söyledi Timur'a. Kendi oğlunu korumak için hiç tanımadığı veya alakasız birini de burada Zülfikar'a gönderebilirdi. Ama burada Timur'u seçmesinin, Saim'in Timur'u seçmesinin altında da bana göre başka bir neden vardır diye düşünüyorum. Ve burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.